Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün en sevdiğim kaskımı taktım. Size böyle doyasıya göstermek istiyorum. Aerohome'u taktım ve arkamda Voge üç yüz Rally var. Bugün kendisini doğasına ait olan bir yerde inceleyeceğiz. Neredeyiz? Şampiyonun mekanındayız. Dedim ki hani böyle bu motor hafif enduroya, böyle hafif siklet bir enduroya, araziye uygun yerlerde de bir şeyler göstermek istedim size çekerken. O yüzden neyse, ben şimdi sizin kafanızı çok karıştırmayayım. Siz beni dinleyin. Şuradan kanala bir abone olun. Şuradan Instagram'dan bizi takip edin. Nereye koyarım bilmiyorum. Ondan sonra da motorun görüntülerini izleyin. Programa başlayalım. Hadi bakalım. Biliyorsunuz son dönemlerde kendimi fazlaca böyle offroad'a, doğaya, toprağa karıştırır oldum. Çünkü bu işten çok fazla haz almaya başladım. Neden mi? Çünkü böyle doğada gezdikçe böyle kendi enerjimin de daha çok yükseldiğini hissetmeye başladım. Ne demiş büyüklerimiz? Toprağa bas, elektriğini at demişler. E tabii ki biz de artık çıplak ayak toprakta yapamıyoruz bu işleri. Ne yapıyoruz? Toprağa değmek için bir araç kullanıyoruz. Böyle offroad tarzı makinalarla bu ara fazlaca haşır neşiriz. Bu yüzden de böyle çok sorun oluyordu. İşte abi offroad motorlarda hangi motorlara binebiliriz? Biz de gezmek istiyoruz. E sadece hard enduro değil olay. Biraz doğa, doğaya karışıp işte alıp çantamı, bagajımı bir yerime yükleyip bir yere gidip kampa, işte azıcık motorla bir sudan geçmek ben de istiyorum. Kendimi doğanın içinde bulmak istiyorum diyenler için e biz de ne yapıyoruz? Artık ufak tefek offroad motorları incelemeye başlıyoruz. Bugün de elimizde biliyorsunuz Türkiye'ye yeni gelen Voge markasının üç yüz Rally diye bir modeli var. Şu anda da yanımda gördüğünüz arkadaşla birlikteyiz. Şimdi ne var bu motorda? Bu bir offroad motor mudur tamamen? Hafif siklet bir enduro motora bakıyorsunuz şu anda. Dur bakayım, bir de ben bakayım. Böyle rengi falan biraz dışarıdan baktığın zaman işin açığı hoşuma gidiyor. Benim siyahlı sarılı renkler genelde sevdiğim renklerdir. Bu motorda da böyle yine ön tarafta yirmi bir inç çapında, yani arazide de böyle gidebilen kabiliyetleri olan bir makineye bakıyorsunuz. Şimdi böyle bir makina kim alır kim almaz, bunu en başta söylemek istemiyorum ama hani şimdi videoyu şöyle toparlamak istiyorum.
Genelde dediğim gibi hafta sonu işten güçten sıkıldın abi, bineceksin motoruna, arkaya çadırını koyacaksın, işte kamp sandalyeni koyacaksın, ufaklık bir iki mangallık nevaleni malzemeni alacaksın, pat basacaksın, çıkacaksın, iki üç arkadaş böyle ekip kuracaksın. Ondan sonra bakacaksın keyfine abi dağda. İşte bu işleri yapabilmemiz için de bu tarz motorlara ihtiyacımız var. Şimdi bu motorun dış tasarımına baktığınız zaman size kimi andırıyor, kim rakibi, hemen uyandırayım bunu. Burada bu makine ile birlikte C R F iki yüz elli Rally var biliyorsunuz. Bunun en büyük rakibi o ama bu üç yüz C C olarak geliyor arkadaşlar. Herkesin böyle hep bir gelse de artık bize de artık C R F'ler üç yüz falan gelse diyorsunuz ya. Burada böyle bir makine var. Hadi bakalım makineye başlayalım. Neler var neler yok. Ön taraftan baktığınız zaman tabii ki yukarıda böyle bir gagası var. Tamamen bir offroad motor olduğunu belli eden bir gagası var. Onun arkasında büyük farları var. Bu farlar halojen farlar arkadaşlar. L E D farlar var. Bu motor bu arada Kadir'in motoru. O L E D far taktırdı daha iyi göstermesi için ama orijinalinde bunlar halojen farlarla geliyor. Üstlerde ufak ufak böyle gündüz farlarına yer verilmiş. Pörtlek pörtlek bir gözleri var. Böyle karşıdan baktığınız zaman böyle bir baykuş kafası mı diyeyim artık bir şey mi diyeyim, neye benzediğini siz de neye benzetiyorsunuz bu arkadaşın suratını lütfen yorumlarda siz de paylaşın neye benziyor. Ben biraz baykuş kafasına benzettim. Herkes benzetemeyebilir. Ön tarafta kule diye adlandırabileceğimiz bir şey, böyle yarı kule diyebilirim buna. Böyle ön tarafta küçük bir camı var. Bu camın ayarı maalesef yok. Ha, bu cam nerelere kadar gelen rüzgarı kesiyor size onu da söyleyeyim. Böyle göğsünüze gelen rüzgarı kestiğini söyleyebilirim ama omuzlarınıza rüzgar geliyor ve kaskınıza rüzgarın patladığını söylemem gerekiyor. Onun arkasında hemen böyle bir L C D ekranımız var. Tamamen sade, içinde çok fazla teferruat olmayan bir ekran var arkadaşlar ve bu ekran önceki Honda modellerine biraz benzettim ekranın dizaynından falan filan. Onun kenarında hemen bir U S B çıkışı var. Hani işte bir yerlere gideceğiz, Dakar tipi model böyle koyacağız, navigasyonumuzu şarj edeceğiz falan istiyorsanız o U S B sayesinde oradan telefonunuzu, artık navigasyon cihazınızı veya kampa giderseniz herhangi bir işte telefonunuzu, bir şeylerinizi şarj edebiliyorsunuz. Bu size kalmış artık. Oradan geriye geliyorum. Bir gidonumuz var. Gidon tatlı ve genişçe. Bunların üzerinde böyle elcik korumaları orijinal olarak geliyor. Bu, bu elcik korumaların gelmesi bence güzel. Hem böyle motor devrildiği düştüğü zaman hem de böyle soğuk havalarda rüzgarın biraz daha elinizi kestiğini, yani rüzgarı biraz daha kestiğini söyleyebilirim. Aynalarda ise arka görüşler tamamen güzel ama böyle motor böyle bir yüz kilometrenin üzerine çıktığı zaman biraz titreşim var motorda. O titreşimden de ki aynadaki böyle biraz görseller biraz kaybolmaya başlıyor. yüz kilometrenin üzerine çıktığımız zamandan bahsediyorum. Gidon takımlarında, gidon kütüklerinde böyle dediğim gibi normal standart şeyler var. Böyle çok egzantrik tuşları falan yok maalesef ama sol aynanın altında bir A B S tuşu var. Nedir bu A B S? Şimdi bu A B S tuşu ne işe yarıyor? Şimdi diyelim ki Yolculuktayız, seyahat ediyoruz. Tabii ki A B S'miz devrede. Ön ve arkada A B S var arkadaşlar motorda. Yani ani frenlerinizde, şehir içi kullanımlarında, uzun yolda giderken bu A B S devrede. Ama gel gelelim ki artık canınız biraz toprağa, offroad'a girmek istiyor. E ne yapacaksınız? Rampadan iniyorsunuz, arka tekeri kilitleyeceksiniz, motora biraz yön vereceksiniz. İşte tam geldiniz döneceksiniz, duvara işte arka frene basacaksınız, motoru yanlayacaksınız falan gibi şeylere yapabilmeniz için bu tuşa bir kere dokunmanız gerekiyor. Onun dışında deposuna gelecek olursak on bir litre bir deposu var arkadaşlar motorumuzun. E böyle offroad motorlarda çok çok büyük, böyle bu hafif siklet bir enduro olduğu için mükemmel büyük depolar maalesef burada yok. Ama motorun fabrika verisi diyor ki yani adam akıllı gidersen kardeşim, usulünce kullanırsan bu motoru iki buçuk litre yaktırırsın. Ama benim gibi veya sizin gibi, aranızda benim gibilerin bol bol olduğunu biliyorum. Motoru denemekten işte arazide biraz daha hareket mareket, yolda giderken aksiyon seviyorsanız e doğal olarak bu ortalama yakıtlarınız orada yani üç buçuğu falan ya üç buçuğu falan buluyor diyebilirim. bir litre koyabilirsiniz arkadaşlar üzerine eğer sakin kullanmıyorsanız benim gibi. Gelelim buradan şimdi selesine. He, bununla uzun yolda yapacağız abi. Selesi nasıl ya bunun? İşte C R F'den hep başımız ağrıyordu diye bunları duyar gibiyim. Demek isterdim ki çok rahat, aman aman salon salamaj bir koltuk var, sele var ama maalesef arkadaşlar bu tarz motorlardaki seleler pek konforlu olmadığını söyleyebilirim. Yani ortalama bir altmış yetmiş kilometre seyahati geçtikten sonra e, Toton diyor ki ne olur biraz mola ver artık ya falan demeye başlıyorsunuz. Sele anlamında biliyorsunuz çok ülkemizde gelişmiş seleciler var. İçine jel kılıfları falan koyuyorlar. Modifiyeli seleler yapıyorlar. Onlara çok uzun yol yapacaksanız onlara başvurabilirsiniz. Arka taraflara devam edelim. Kuyrukta ne var? Ha bu arada şunu söylemeden geçmeyeyim. Şimdi makineye böyle yan formdan baktığınız zaman tabii ki iki kişilik bir motor arkadaşlar. İki kişi binebiliyorsunuz. Fakat iki kişi bindiğiniz zaman birazcık sizin öne kaymanız gerekiyor. Böyle bu çok çok uzun yollarda iki kişi nasıl olur? İşin açığı denemedim ama birazcık artçınızla samimi olabilirsiniz. Özellikle iki erkek yolculuğa çıkıyorsanız artık orasını siz düşünebilirsiniz. Ama arkada kız arkadaşınız varsa o, o zaman bir problem teşkil etmiyor. Motorun stop kısmına geçelim arkadaşlar. Stop farları, sinyalleri falan tamamen led. Stop farı böyle sivri gelmiş, güzel. Arkada böyle bir top case'imiz var. Kadir böyle bir çanta takmış, alüminyum. Bu çanta tam bir kask almıyor ama kask motor şey çanta motora bence çok yakışmış. Böyle küçük alüminyum bir çanta var. Maalesef bu sonradan eklenmiş bir olay. Çanta haricinde gördüğünüz her şey, işte bu koruma demirleri, bunlar motorla birlikte geliyor. Alt sakalı var. Bu koruma demirlerinin motorla gelmesi bence güzel bir olay. Neden? E işte dediğim gibi bir araziye giriyorsunuz, bir şey oluyor. Bazen bir, bir dalıyorsunuz, pat devriliyor motor. E direkt plastik aksamınız zarar görmüyor. Yani bu koruma demirinin üzerinde gelmesi bence güzel bir olay. Burada da üzerinde geliyor. Yani dış görüntüsünde anlatmak istediğim bir yer daha var. Jantların yarısı sarı, yarısı siyah olmuş. İşin açığı bu hoşuma gitti. Bakınca böyle değişik oluyor. Motoru yavaş yavaş yürütünce böyle orada farklı bir olay oluyor. O hoşuma gitti. Renk olayı anlamında bence güzel. Onun dışında Şimdi birazcık motorun size neler hissettirdiğinden bahsetmek istiyorum. Bu motor üç yüz C C arkadaşlar. Yani üç yüz C C ne demek? Alt devirlerde biraz daha torklu olduğunu söyleyebilirim. Yani şehir içinde geziyorken birinci vitese sürekli düşmene ihtiyacınız kalmamış. Yani şehir içinde hatta iki ve üç ile geziyorum ben. Öyle söyleyeyim. Tümsekten atladım. Üçüncü vitesteyim mesela. Tık tık atladım. Gazı açtığım zaman böyle bir şak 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 sallama yapmıyor. Bu üç yüz C C alt devirlerde size daha hissettirmeye başlamış. Ama üst devirlere çıktığınız zamansa biraz titreşim başlıyor maalesef ki. Yani böyle çok uzun seyahatlerinizde yüz yüz on kilometreleri yüz on kilometre yukarı tırmandığınız zaman işin açığı titreşim biraz başlıyor. Bunu gidermek için neler yapabilirsiniz? İşte örnek veriyorum, basaklarda herhangi bir lastik takozlar yok. Buna böyle bir lastik takozlar ekleyebilirsiniz isterseniz. Ama maalesef ki titreşim var burada.
Ha, motorun rengi güzel. Bu sarı gri olayı, ben sarı rengi severim biraz arkadaşlar. Sarı siyah özellikle çok severim. E gidi ey K bin iki yüz arımı anımsattı bana bu sarı siyahlık. Neyse. Hele böyle seksen beş falan geziyorsunuz değmeyin. Burada titreşim tamamen minimumda artık yani. Böyle çok rahat bir şekilde yol gidebilirsiniz. Süspansiyonları güzel ama koltuk birazcık selesi sert. Söyleyeyim yani, seleye azıcık işlem yapabiliriz. Hani bir koltukta böyle üstüne bir jel koymacalar, üstüne efendime söyleyeyim kılıf giydirmeler ama aynaların arkayı güzel gösterdiğini söyleyebilirim. Hani böyle doksanla gidiyorsunuz ya benim canım sıkıldı ya bir gideyim bakayım dediğiniz zaman da bu kadar gidiyor. Ben atamadım galiba. Yani öyle çok aksiyonla da gelmiyor işin açığı ya. Ben uçarım koçarım değil, ben gezerim. Böyle yapacaksın bundan. Bakıyorum sağımda ağaçlar, solumda dereler akıyor. İşte böyle ay şu sudan da geçeyim falan gibi olayları bu motorla yapabilirsiniz arkadaşlar.
Onun dışında söylemem gereken şeylerden biri süspansiyon konforlarına da birazcık değinmek istiyorum. E biliyorsunuz bu arkadaşlar uzun bacaklı. Yani ne oluyor bu uzun bacaklı? Amortisörün çalışma mesafesi daha uzun oluyor. Bu da ne oluyor? İşte geçtiğin her çukuru hissetmiyorsun. Bu sefer şehir içinde bu makineyi kullanmaya başladığın zaman daha eğlenceli hale gelmeye başlıyor. Tümseklerden kaçmana gerek kalmıyor. Yolda gördüğün bir iki çukurdan kaçmana gerek kalmıyor. Ve hatta ve hatta bazen ha diyorsun üzerinden geçeyim işte tümsekten geçerken falan böyle bir zıplatayım falan deneyeyim, hareketlere falan bürünüyorsunuz. Böyle motorlar sürdüğünüz zaman böyle içiniz kaynamaya başlıyor. Yani bu motoru alıp sürekli offroad yapmak zorunda değilsiniz. Sürekli uzun yola gitmek zorunda değilsiniz. Bu motoru şehir içinde binip, yani ben trafiğe üstten bakmak istiyorum abi. Yeri geldiği zaman aralardan kaçarken, arabaların arasından geçerken, çünkü gidon yüksekte olduğu için diğer arabaların aynaları burada kaldığı için trafikte de rahat akabiliyorsunuz ama minibüslere dikkat edin, benden size tavsiye.
Ha, trafikte aralarda nasıl, bir de onu deneyelim. Yine trafik sıkışıklığında olan yerimize, meşhur yerimize geldik. Şuradan sağdan sağdan akmak varken ben sizin için şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Aralara gireceğim. Niye? Çünkü ben bir deliyim. Evet arkadaşlar, aynaların aşağıda kalmasından ötürü görüyorsunuz. Polis bey merhaba. Şöyle, iii, burası çok mu daraldı? Ben geçemez miyim? Bence geçerim. Şuradan bir de sağ yaparım. Yani böyle trafikte kullanmak için bence güzel olabilir ya. Bakayım. Hop hop. Yani şunu trafikteki araçlar düşünün, dubaları geçiyorsunuz böyle. Yani her zaman bunu dağ bayır kullanmak isteyecek arkadaşlar olmayabilir. Hani ben böyle şehir içinde de. Uuu, dayı beni görmüyor. Şuradayım, burada. Heh, teşekkür ederim. Eyvallah dayı, sağ olasın. Teşekkür ettim. Kamyon tarafından ezilmek istemezsiniz herhalde, değil mi arkadaşlar? <laughs>
O anlamda şehir içinde ben scooter kullanmak istemiyorum diyen kullanıcılar için de bir alternatif olabilir. Hani vitessiz olsun, vitesli olsun benim için problem değil. İşte biraz yukarıda olsun. Ara sıra böyle engebeli şehir içinde kaldırıma park edeceğim zaman motoru parkı çıkarıp park edebileyim diyorsanız burada bu işler birazcık daha rahat olduğunu söyleyebilirim. Şimdi motorun böyle sele yüksekliğinden bahsetmek gerekirse geçiyorum öteki tarafa, motoruma bir biniyorum. Arkadaşlar doksan üç santim bir sele yüksekliği var. Biliyorum bu sizi korkutuyor fakat şöyle bir olay var. Bak bineyim göreceksiniz. Böyle Enduro'ya da böyle biniyorsunuz ya, rahat oluyor biliyor musunuz? Şimdi bindim motoru, bak şimdi. Hemen daha oturuyorum, motor çökmeye başlıyor. Ayaklı da kapatayım. Yani benim boyum arkadaşlar bir yetmiş dokuz bir seksen boyum var. Yani ayalarımla rahat rahat basabiliyorum yere. Oturduğunuz zaman süspansiyon çalışma aralığı dedim ya uzun. İşte bunu motoru çöktürüyor. Yani doksan üç santimlik sele biraz daha aşağı iniyor bariz bir şekilde. Bu anlamda rahat. E gidon geniş. Yani rahat manevralar yapabiliyorum. Motorun biraz şöyle söyleyeyim, ağırlık merkezi birazcık yukarıda kalmış. Ama böyle şehir şehirle şehir içinde araçların arasından geçerken ister istemez biraz böyle kontrole bir sağa yatırdım, işte bir sola yatırdım, bir tatlı böyle yatırdım falan gibi hareketlere size bunlara izin veriyor. Bu anlamda şehir içinde işin açığı sadece offroad değil, şehir içinde sürmesi de gayet keyifli olmuş. Ha, tek başınıza oturuyorsunuz, işte arazide süreceksiniz. İşte ara sıra öne oturmanız gerekiyor. Viraj döneceksiniz böyle bir tatlı ön teker kaymasın diye. Ondan, onun dışında işte hafif tatlı bir rampa aşağı ineceksiniz. Böyle gelip geride oturabiliyorsunuz. Bu anlamda hani arazi performanslı kullanacaksanız arkaya da oturmak işin açığı rahat, yekpare bir sele olduğu için.
Bu Voge Rally üç yüzün meşhur bloğuna gelecek olursak, hadi böyle birazcık düşmeden şöyle şu botlarla da biraz hareket etmesi zor. Madem offroad yapacağız dedim, botlarımı giydim, üşenmedim. Şimdi bu Rally üç yüzün bloğunu, kalbini açacak olursak burada ne var? üç yüz C C arkadaşlar. Yani iki yüz doksan iki C C su soğutmalı bir bloğumuz var burada. Ve bu motor size yirmi dokuz beygir yirmi beş Newton metrede tork sağlıyor. Yani dediğim gibi böyle üst hızlarında motorun, yani yukarıya tırmandığınız zaman böyle top speed'inin biraz daha yukarıda olmasını beklerdim. Fakat arka dişli biraz büyük. O ilk başta o dikkatimi çekti. Bu da ne oluyor? Torkunu arttırıyor ve son hızını biraz düşürüyor. Yani yüz yirmi beş kilometreyi çok fazla geçemedim işin açığı ben. Top speed'i merak edenler oluyor ise. Ama bu arka dişlinin büyük olması, e, bloğun üç yüz C C olması bu sefer de hani şehir içi kullanımında arazilerde pıtı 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 motoru yürütürken böyle sürekli birinci vitese düşürmemi istemiyor. Yani iki ile üç ile rahat rahat sahada gezebiliyorum. Artık bunu böyle bir teraziye koyun. Yani sizin için top speed mi önemli yoksa alt devirlerdeki tork mu önemli? Bunu taşıyın. Bu konuda biraz kendiniz karar vermenizi istiyorum şahsen. Yani motor bloğu da böyle arkadaşlar motorun. Dediğim gibi süspansiyon sistemi gayet yumuşak. Biliyorsunuz uzun bacaklı bir alet. Daha çok bu anlam için üretilmiş. Bakım aralıklarına gelecek olursak şimdi beş yüz kilometrede bir rodaj bakımımız var arkadaşlar. Ondan sonraki rutin bakımları her iki bin kilometrede bir, yani iki, dört, altı diye gidiyorsunuz. Yani işin açığı birazcık daha isterdim bakım aralığının uzun olması ama yani tahminimce biraz daha arazi odaklı bir motor. İşte bir litre falan, bir litreyi birazcık daha fazla geçiyor yağ kapasitesi. Bunları birleştirince böyle değerlendirmeye çalışıyorum. E yine de mesela en azından bir üç bin dört bin kilometreleri görmek isterdik ama sistem böyle ilerliyor arkadaşlar. Fiyatlarına gelecek olursak şu anlık, yani fiyatları biliyorsunuz tutturamıyoruz bazen, video yayına girince daha fazla olmuş oluyor falan. Umarım bir gün düşüşe geçer bu olaylar ama bu motorun fiyatı arkadaşlar yüz otuz yedi bin T L bir sıfır fiyatı var. Bu yüz otuz yedi bin liraya neler dahil? Motorun üzerinde ekstra olarak yeni gelen ne var? İşte elcik koruması geliyor, koruma demiri geliyor. Bunun dışında başka bir şey yok. Yani böyle bir çantasız da bu motor işin açığı pek bir şeye benzemiyor diyebilirim. Yani böyle bir motora biniyorsanız e, kaskınızı koyacaksınız. E, bir yere giderken bir iki bir şeyinizi koyacaksınız. Böyle bir top case almanız gerekiyor maalesef. E, şimdi motorda artılar ve eksiler olarak sayabileceğim şeylerden bahsetmek istiyorum. İşte dediğim gibi bir koruma demirin üzerinde gelmesi ekstra almanıza gerek kalmıyor. Bu güzel. İşte elcik korumaları var. Bunlar güzel. Orada bir U S B girişi yapmışlar. Buradan telefonunuzu falan şarj edebiliyorsunuz. İşte bu A B S'nin devreye girip çıkıp, yani bunu böyle kullanabilmeniz arazide kullanıyorsanız eğer motoru bir artı, ama sürekli asfalttaysanız pek işinize yaramayabilir. Ee, beni rahatsız eden şeylerden bahsetmek istiyorum. Bunun en başında biraz titreşimi geliyor. İşin açığı titreşimi bir tık ben üzerinde buldum. Yani titreşim yüz on kilometre, yüz yirmi kilometrelerde seyahat etmek isterseniz titreşim biraz sizi titretebilir. Bunun dışında ne var?
Yani camını belki biraz yükseltmek isteyebilirsiniz. Uzun yol yapıyor iseniz onu aksesuar seçeneklerinden seçebilirsiniz. Onun dışında böyle Voge Rally hakkında benim bahsedeceklerim bunlar. Ha işte Rally'nin, C R F'nin rakibi olabilir mi? Bunu zamanla göreceğiz diyelim. Onun dışında sizin Voge Rally üç yüz ile ilgili sormak istedikleriniz bir şey varsa bize şöyle hemen atıyorum Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Motor ortalama bir on gündür falan bende. Hem şehir içinde gezdim, işte hem geldim burada parkurda falan bir şeyler denedim. Yolda denemeye çalıştım. Dediğim gibi işte yani anlattıklarımı teraziye koyun, siz tartın. Şuradan kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Mutlaka offroad yapın. Gerçekten güzel bir tecrübe. Yani ille dediğim gibi iki zamanlı böyle spesyal makinalara binmek zorunda değilsiniz bizim gibi. Bunlarla da alıp keyfinizi çıkarabilirsiniz. Hep o şehrin içindeki stresinizi, işten çıkıyorsunuz, of arkadaşlarınızla gidip sadece kafede oturup, hani kafede yiyeceğiniz parayı koyun abi buna. Çıkın dağda için alın böyle termosunuzu, kahvenizi yanınıza. Bir gidin, bir kafanızı dağıtın. İnanın offroad motorlar size çok iyi gelecekler. Yani benden size tabii ki nacizane tavsiye. Bunu herkes daha iyi bilir diyorum. Lafı da fazla uzatmıyorum. Bu haftalık bizden bu kadar olsun. Abone olmayı unutmayın lütfen. Like, yorum yapın. Bir şeyler yapın artık. Her seferinde bana söyletmeyin. Kendinize dikkat edin. Başka bir bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.